Arkadaşlar şimdi yine bir müzeye gireceğiz. Burası galiba Geography yok. National Müzesi. Öyle bir yerde. Şimdi ben aslında buraya girdim. Yani bir kısmına baktım ama burada video çekmeye karar verdim. Burada kalkanlar var ama bazıları o kadar eski eski ki bazıları kırılmış. Bazıları da zarar görmüş. Bu yan tarafta yeşil olanları görüyor musunuz? O da
Oksitlenmiş.
Evet, oksitlenmiş. Konuşamadım. Burada başka bir şeyler daha yapmaya çalışmışlar. O galiba vazo olması lazım.
Takılar, Kolyeler, saç tokaları.
Evet, takılar var. Yani böyle. Şimdi diğer kısımlara da bakalım. Kapıdan geçiyoruz.
Kapıyı aç, otomatik açabilirsin.
Buna basacağım.
Bir daha.
Niye açılmaz? Ben geçeyim. Biraz zor açılıyor bu arada. Burada bayağı taşlar var. Üstüne bir şeyler yapmaya çalışmışlar galiba.
Ellemeden.
Evet. Ele. Aa, bir saniye. Burada bir alfabe var. Bu ne anlama geliyormuş? Neyse, bunu zaman harcamayalım. Direkt yeni taşlara geçelim. Bakın bu çok büyük. Çok büyük. Benim de boyum geçiyor bu. Orada daha taşlar var ve bu da en büyük taş galiba. Öyle olması lazım. En büyük taş burada. Orada biraz oturma yeri burası. Burada bayağı şey gördüğüm için hepsini anlatamam. Yeni bir yere geçelim mi? Bak burada taşın bir şey var. Burada taşların resimleri galiba.
Heh. Aa, bir saniye. Daha önce yazdığı için okuyamayabilirsiniz. Şimdi İngilizce gelecektir İnşallah. Gel ama ya. Gel hadi. Yok gel. Ah, yok gelmedi. Tamam. Geçelim buraya. Şimdi merdivenlerin üstüne çıkacağız. Yani burada posterler var galiba.
Mozaikler.
Yani mozaikler var. Orada da var. Bir mozaik daha var. Daha. Burada at galiba. Bu
Suriye'den.
Suriye'den.
Hı hı. Burası da Suriye'den.
Evet, Suriye.
Ne kadar çok varmış Suriye'de.
Çok fazla var.
Herkes getirmiş.
O ne? O da Suriye'den.
Gudskelov blev svenskerne slået tilbage, og efter krigen fik jeg strandområdet fyldt op og
Burada Frederick 5 var. Orada Christian 6.
Krallar. Danimarka kralları.
Evet. Ve Frederick 3 var.
For en så franskpræget bygning som palæet.
Buraya geçelim.
Er alt fransk og sendte jævnligt folk til Frankrig for at hente kunsthåndværk, Håndværkere, musikanter og så videre til Danmark.
Yine oturma yerleri var ama oturulmuyor.
Vi var tæt forbundet med Frankrig via forresten også franskmænd.
Burada soba mı?
Og en af dem, der var i Danmark,
Soba var. Arkadaşlar burada soba var.
både vi og vores børn talte så der var alle flyde på jura.
Soba bu. Burada buranın nerede olduğunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Danimarka Kopenhag'da. Bir de biz buranın, evet, Danimarka Ulusal Müzesi.
Danimarka Ulusal Müzesi.
Akşam odanın bir videosu da gelebilir. Buranın çok yakında bir otelde kalıyoruz.
Bunlar ne?
Onun videosu da gelebilir. Burada bayağı resimler var.
Halı değilmiş.
Burada. Burada resimler devam ediyor. Burada ayılan bir sistem var.
5 år senere når portugiseren Vasco da Gama Indien ved at sejle syd om Afrika. Begge rejser giver blod.
Orada papağan yapmışlar ama canlı değil. Burada daha fazla resim var aslında.
Burada taşlar var. Genellikle taşlar var. Bak mesela burada galiba kristaller var. Yanlış bilmiyorsam kristal olması lazım. Onun dışında daha bir sürü garip garip taşlar var. Altta galiba salyangoz kabukları var. Ama çok büyük. Burada daha küçük küçük salyangoz kabukları var. Burada resim devam ediyor. Aynalar falan var burada. Burada yine bir oda var. Evet. Burada anlatabileceğim çok şey var. Burada taşlar var bayağı bir. Gerçi 3 tane var. Ama burada altın eşyalar var. Ya da
Yüzükler, rozetler, haçlar,
evet. Bunlar var.
broşlar,
Burada yine bir taş var. Niye? Burada bir şey. Burada büyük bir çan var. Çan. Çalmalık. Şimdi geri dönüyorum çünkü bir kısmını göstermedim. Orada yok. Burada bayağı altın böyle at var. Atlar var. At resimleri var yani. Ama bazıları farklı hayvan.
biblolar,
Değişiyor. Mesela bunlar at değil. Ama şunlar at.
aslanlar.
Evet, aslanlar var. Burada 4 tane heykel var. Burada neydi bu?
Adını unuttum.
Evet, bilmediğim bir şey var.
Boruydu galiba. Düdük. Ne?
Burada yine haçlar var. Burada devam ediyor haçlar. Burada büyük bir kitap var.
İncil olabilir.
Ne?
İncil.
İncil. Yine bir şeyler var. Burada resimler falan var. Burada devam ediyor. Burada yine bayağı şey var. Mesela bunlar odun olması lazım. Mesela şunlar odundan. Bunlar da odundan yapıyorlar galiba. Orada bakın kıyafetler var. Burada kıyafetler var.
Balıkçılık mı?
Balıkçılık ve tarımda kullanılan malzemeler, kıyafetler,
Balina avlamayı falan anlatıyorlar sana.
Burada yine bir yazı var. Dominis işte bir şey yazıyor da okuyamadım. Burada yine kullanılan eşyalar var. Burada yine giyinmelik şeyler var ya da kullanmalık.
takı.
Evet, takılar var. Burada paralar var işte. Burada bir tac var.
Oo, çok güzel.
Burada da bir kemer var eskiden. Burada bir saatimiz var ama farklı.
Evet. Orta Çağ saati.
Yine Orta Çağ saati.
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, bu müze aslında biraz daha çok büyük. O yüzden isterseniz bu video bitsin ama ikinci videoyu da yapalım isterseniz. O yüzden şimdi videoyu bitireceğim. Bay bay.